Ile sağladı şeklinde devlet teorilerinde geçmektedir. Yani devletin var olduğu günden bu tarafa güvenlik ihtiyacı var ve bu güvenlik ihtiyacını da bir kurum vasıtasıyla yerine getiriyor. Az önce tarihi anlatılırken milattan önce iki yüz yıllara kadar gittiğini söyledi arkadaşlarımız. Ancak yüz seksen dört yıldır da modern bir şekilde Jandarma Teşkilatı adı altında vatandaşlarımızın günlük güvenlik ihtiyacını karşılamakta, asayişini karşılamakta ve bugüne kadar da değişik fonksiyonlarla günümüze kadar gelmektedir. Zaman içerisinde öngörülmeyen birçok görevi de jandarma yerine getirmektedir. İşte afetlerle mücadele bunun en önemli alanlarından birisidir. Yine çevremizin korunması, e, hayvanların korunması, insanların e, günlük hayatta karşılaşabileceği trafik ve benzeri birçok alanda jandarma e, başarılı bir şekilde görevini yürütmektedir. Ancak esas jandarma dendiğinde akla gelen günlük güvenliğinin sağlanmasıdır. Günlük asayişinin sağlanmasıdır insanların. İnsan